İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarasına hakim noktalardan biridir Anadolu Hisarı. Yıldırım Beyazıt tarafından Boğaz'ın en dar noktasında 1391-1399 yılları arasında inşa ettirilmiştir. O dönem Cenevizliler Bizans'la birlik olup Karadeniz'de Kefe, Sinop ve Amasra'da koloniler kurmuştu. Boğaz hem Cenevizliler hem de Osmanlı için hayati önem taşıyordu. Zira Boğaz geçişini kontrol altına almanın ve Rumeli yakınlarındaki muhtemel bir savaşta orduyu karşı kıyıya güvenli bir şekilde geçirmenin yegane yoluydu. 7000 metrekarelik bir alan üzerine inşa edilen hisar, değişik dönemlerde Güzel Hisar, Yeni Hisar ve Akhisar gibi isimlerle de anılır. Kale, iç kale surları ve 3 kuleden oluşan hisar, Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahiptir. Stratejik bakımdan yeri ustalıkla belirlenen Anadolu Hisarı'nın dış kale surları çok kemerlidir. Asıl kalenin surları doğu-batı yönünde 65 metre, kuzey-güney yönünde ise 80 metre boyunca uzanır. Surların kalınlığı 2,5 metredir. Dış surlarda topların yerleştirildiği menfezler bulunur. Anadolu Hisarı'nın asıl kalesinde ve iç surlarında araları harçla doldurulmuş blok taşlar kullanılmıştır. 1452 yılında 2. Mehmet tarafından yapılan değişiklikler Anadolu Hisarı'nın mukavemetini inanılmaz şekilde arttırır. Daha önceleri müdafaa maksadıyla kullanılan hisar böylece taarruz yapılacak duruma getirilir. Anadolu Hisarı Fatih Sultan Mehmet zamanında yerleşim bölgesi olmaya başlar. Hisar civarına önce askerlerin daha sonra da halkın yerleşmesi sağlanır. İstanbul'un fethinden sonra şehre Karadeniz'den gelen saldırıların karşılandığı Anadolu Hisarı, Karadeniz'in tamamen Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçmesinin ardından 16. yüzyılda önemini kaybeder. Bölgede mutlaka görülmesi gereken bir diğer yapı ise bugün bazı bölümleri yıkılmış olan Küçüksu Kasrı'dır. Anadolu Hisarı'nın güneyinde bulunan kasrın hikayesi 18. yüzyılın ortalarına kadar uzanır. Kasrın bulunduğu noktadaki Bostancı Ocağı 1752 yılında kaldırılır ve yerine 1. Mahmut için ahşap bir köşk inşa ettirilir. 3. Selim 1803 yılında annesi Valide Mihrişah Sultan için kasrın bahçesinde barok tarzında bir çeşme yaptırır. Bahçedeki çeşme ve havuz Küçüksu Kasrı'yla benzersiz bir bütünlük içindedir. Zamanla eskiyen köşkün yerine daha sonra yeni tarzda bir taş yapı inşa edilir. 1856 yılında 1. Abdülmecit tarafından yaptırılan Küçüksu Kasrı, rokoko bezemeleriyle süslenmiştir ve dıştaki oymalarıyla dikkat çekmektedir. Günümüzde müzeye dönüştürülen yapı, oymaları, kristal avizeleri, halıları ve şömineleriyle ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor.
Binlerce müşterisine bugüne kadar kaliteli hizmet veren, alanında uzman firmaların ihtiyaçlarını karşılayan, beklentilere özel çalışmalar yapan ve sizler ile birlikte gücüne güç katan Van Ajans, sektörün en doğru çalışmalarını sizlere sunmaya devam etmektedir.